Bismillahi evveli vel ahiri vel zahiri vel batin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Beni anıcı şeyler, zikredici şeyler, anıcı şeyler, yani Allahu Teala Hazretlerine anma uğruna anlatabileceğimiz her şey, anma uğruna anlatabileceğimizler arasında onu anmak, ona dua etmek, ona ibadet etmek, onu tefekkür etmek de dahildir. Beni zikredin ki ben de sizi anayım. Bizi de Allahu Teala Hazretleri anıyor. Bana şükredin ki nankörlerden olmamış olun. Allahu Teala Hazretlerine şükür dil ile olur. Bu adettir. Adet üzere şükredilir. İki, kalp ile olur ki bu başkalarına özendirecek derecede şükürdür. Onlara da tesir eder başkaları varsa yanınızda. Onlar yoksa dahi adet şükrüne benzemez. Bir üçüncüsü de can ile şükürdür. Allahu Teala Hazretlerine şükreden kimsenin biiznillahirrahman şükredilen tarafından, yani Allahu Teala Hazretleri tarafından ikramda bulunulmasıdır. Bu can ile şükreden kimse artık başkaları tarafından da şükredilesi bir kimse olur. Yani bizim başımızda iyi ki var diye Mevla Teala Hazretleri ona bir ikram etmiş olur. Yani bu kimsenin varlığına şükredilir. Kahredilmez. Allahu Teala Hazretlerinin izniyle o zümrelerden oluruz. Fatiha.